Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Traktör camiasında bir konuya değinmek istiyorum. Ben Lokman Çetinkaya. Arkadaşlar, şu kol ileri geri kolu Power Shuttle değil. Bu hani eski motorlarda veya şu anki yenilerde de aynı. Kimisinin geri vitesi burada oluyor, debriyajlı. Kimisininki burada oluyor. Bu yeni sistemlerde mesela Timosan'larda falan bazı videolara denk geliyorum. Timosan'ları kötülüyorlar. Bu ileri geri arkadaşlar, yani buradayken buraya alınmış bir ileri geri. Bu Power Shuttle değil. Bazı arkadaşlarımız bunu Power Shuttle olarak biliyor. Debriyaja basmadan bunu ittirmeye çalışıyor. Bu debriyaja basmadan gitmez arkadaşlar. Çok zor geçer. Bunu debriyaja basarak böyle ileri geri yapacaksınız. Yani burada değil de ileri geri buraya alınmış, daha kolay bir şekilde olsun diye. Daha modernleştirilmiş. Buraya alınmış yani ileri geri. Bazı arkadaşlarım bunu Power Shuttle zannedip zorla ittiriyorlar ve markayı kötülüyorlar. Bu Erkunt olarak demiyorum. Mesela Timosan'da da gördüm, diğer markalarda da gördüm. Adam buna tutmuş, fuarda bir videoya denk gelmiştim. Buna asılıyor. Diyor bu ne biçim Power Shuttle diyor. Bu Power Shuttle değil arkadaşlar. Buradaki yerinin buraya alınmış hali. Ben bu konuya değinmek istedim. Yani buna debriyaja basarak ileri geri yapacaksınız. Daha kolay olduğu için buraya alınmış. Herkese iyi günler. Bu arada bu traktörde Kudret 105E artı.